Astrokora'dan herkese selamlar, sevgiler. Hande ile Şubat ayı burç yorumları değerlendirmesini yapmak için bir araya geldik. Bundan sonra eğer mümkün olursa yapabildiğimizce aylık burç yorumları ile hep karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdi sıra Kova burcunda.
Evet.
Önemli bir zamandayız. Kova zamanındayız, değil mi?
Sevgili kovalar. Evet.
Hande'cim, Şubat ayı kovalara ne getirecek? Ne yapsınlar kovalar? <laughs> Neler olup bitiyor?
Tamam.
Zannediyorum Şubat'ta bir yeni ayda olacak.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Hı hı. Evet. Kovada.
Aslında o yeni aydan da istersen biraz söz edelim azıcık.
Tamam.
Buyur, söz sende.
Sevgili kovalar, bu ay biraz sanki içinize kapanık gördük sizi. Biraz yaşam alanı sanki sadece eviniz, oradasınız. Dışarı çıkmak istemiyorsunuz, köklerinize dönmek, ondan sonra oralarda bir şeyler keşfetmek içerisindesiniz. Biraz duygusal anlamda hani aşağıda aşağıda yaşıyorsunuz sanki. Yani biraz çünkü şimdi 28'inde gerçekleşen bir Aslan burcunda bir dolunay gerçekleşti.
Hı hı.
Haliyle de tam karşısına gerçekleştiği için bu kovaların, pardon, gerçekleşeceği için, evet bizim çektiğimiz saatte gerçekleşmiyor.
Gerçekleşeceği için değil mi? Hı.
Gerçekleşeceği <laughs> için ondan sonra haliyle de biraz böyle içine kapanık, ondan sonra biraz yaşam enerjisi çekilmiş gibi bir durum içerisinde sorguluyorlar bence. Hani hayat, nereye gidiyorum, ben kimim, ne yapmam lazım? Tamam şimdi Jüpiter burada, Satürn burada, ben kovayım, onlarla beraberiz. Bunların manası nedir diye hep bir anlam ve mana çıkartma telaşı içerisindeler sanki ve bu yüzden de biraz böyle izolasyon, kendilerine kapanmak, böyle hani hep ben aynı cümleyi kuruyorum. Pijama terlik giyip de en rahat hissettiğimiz, en güvenli alanımızda sanki şu anda aynen sorguluyorlar.
Yuvalarında, kuytularında diyelim.
Aynen sorguluyorlar kendilerini gibi. Kendi kendine konuşuyor gibi olabilirler. Eski gibi biten ilişkilerini üzülüyor gibi olabilirler. Ya da işte yeni bir ilişkinin içerisine girmek, biraz korkuyor, hareket etmek istemiyor gibi. İşte yaşamda şu anki hani Covid'le alakalı aslında toplum içerisine karışmak istemiyor, daha yalnız kalmak istiyor gibi olabilir aslında. Gibi gibi durumlar şu an kovanın sanki aklına sürekli bir beyin fırtınası dönüyor gibi geldi bize.
Bana şöyle sözünü kestim.
Yani estağfurullah.
Buraya baktığımda, haritaya baktığımda kovanın da sembolüyle birlikte sanki kova burçları şu anda zihinlerinde ve duygularında sörf yapıyorlar.
Hı hı, aynen öyle.
Oradan oraya, o duygudan şu duyguya, bu duygudan şu düşünceye.
Aynen öyle. Evet. Evet, evet, evet. Sürekli sorgulama halindeler.
Evet, evet öyle bir durumdalar. Bir de herhalde Kolektif olarak zaten kova enerjisine uyumlanmaya çalışıyoruz.
Hı. Tabii, evet.
Tam da bir retro olacak. Merkür Kova'da bir retro yaşayacağız zaten.
Evet, aynen. İşte o zaman işte hani bu anlattıklarım için de bir çözüm çıkacak karşılarına. Çünkü hani bu yaşadıkları konu başlıkları Merkür Retro'da düzeltmek için çıkıyor aslında. Retrolar hep aksaklıkları, bozuklukları düzeltmek için bize bir takım olaylar öncesinde yaşattırır ki biz bunları bu süreçte çözümleyelim diye.
Hı.
Şimdi kovaların tam da tepesinde gerçekleşeceği için bu durum aslında bunu o hani çalışkan, işte ileriye dönük, farklı fikirler, ondan sonra mucitler, ondan sonra keşifçiler, ondan sonra ve her zaman sıra dışı hikayelerin içerisinde olan kovalar aslında bu konularda kendilerine bir yol illaki bulacaklar. Yeter ki o üzerindeki hani ölü toprak mı diyelim artık, o ölü toprağı sanki biraz silkelesinler.
Biraz öyle bir şey var. Hı hı.
Yeni ayla beraber yeni bir şeylerin içerisine gidecekler ama hani o yeni ayın içerisindeki o durum da yani bir anda değil, zaman içerisinde gerçekleşecek. Bir tohumlar ekebilirler, yapmaları gereken bir liste yapabilirler, yapmaları gerekenle alakalı. Ne için? Gelecek için aslında işte boğayı kullanarak aslında yapabilirler. İşte üretim halinde olabilirler. İşte keşifçi demin keşifçi ruhunu ortaya çıkartabilirler. İşte orada biraz daha nasıl söyleyeyim size, sistemin içerisine dahil olmak. Çok sanki sistemin dışarısında kalmışlar, yalnız kalmışlar sanki.
İçlerine kapanmışlar biraz, evet.
Evet, biraz daha böyle işte aktif olmalarını tavsiye edebiliriz Şubat ayında ya da Şubat'ın sonuna doğru boğalar, pardon kovaların özellikle bu Merkür Retro'yu da güzelce kullandıktan sonra diyebilirim. Senin bana sormak istediğin var mı?
Hayır ama yani sonuçta şeyi biliyoruz. Kovalar sosyaldirler, dışa dönüktürler.
Evet, kovalar sosyal değil ama biraz küstüler mi tam küserler aslında.
Nihayetinde evet ama ne yapsınlar?
Biraz tak diye mesafeyi koyarlar. Şimdi onlar aynen öyle.
Bak şimdi Mars'tan kare alıyorlar, Uranüs'ten kare alıyorlar.
Aynen öyle.
Yani haklılar ya, ne yapsınlar?
Evet, biraz ama kendilerine küstüler aslında onlar. Kendileriyle ilk önce bir barışsınlar. Ondan sonra her şey gerçekleşecektir güzellikle ve kolaylıkla.
O zaman şöyle bir soru sorayım sana kovalar adına.
Evet.
Bence onlar merak etmişlerdir.
Evet.
Kendilerine küstüklerini söylüyorsun. Ne oldu da kendilerine küstüler?
Hı.
Ne gördün? Ne oldu bitti?
Şimdi şöyle, ya şimdi hani demin sorguluyoruz ya şu anda.
<laughs>
Demin sorguladılar ya hayatlarını, ben kimim, nereye gidiyorum.
Hı hı, hı.
İşte bundan dolayı cevabını bulamadıkları için biraz o kaotik durum içerisinde kalmak ve de aynen çünkü hep çözüm odaklı oldukları için ondan sonra ve de pratiktirler de aynı zamanda çalışkandırlar.
Hiç sevmezler öyle.
Bu yüzden de hani çıkış yollarını bulamadıkları için bence kendilerine bir şekilde küsüp biraz güvensiz alandan çıkıp daha güvenli alana geçmekti aslında sanki.
Hı hı. Dış dünyadan iç dünyaya.
Aynen öyle, hani işte kendine küsmeleri bence sanki bununla alakalı diye düşünüyorum ben. Ama
Zaten yani kovaların da yani hava elementi ve dışa dönük insansever olmaları kendilerine kapanmayacakları anlamına gelmiyor. Onlara da o kadar haksızlık etmeyelim.
tabii.
O kadar hakları var yani.
Tabii tabii canım yani.
İçlerine kapanabilirler.
Evet, aynen öyle. Herkes işlerine kapanabilir. Herkesler. <laughs>
Bir adım geri attıktan sonra ileriye hamlenizi yapacaksınızdır sevgili kovalar.
Evet. Aynen öyle. Yani hani şunu da söylemek istiyorum. Hani sen söyledikten sonra aklıma geldi. Hani evet, burada sürekli bir ömür boyu orada geçirmeyecekler bu sürecini. Ondan sonra çıkacaklar bence. Mart onlar için daha da güzel geçecek. Hani daha da eğlenceli, işte hobileri olabilecek, işte yaşamdan zevk alabilecekler, şans ve de belki de yeni bir ilişkiye yelken açacaklar. Neden olmasın? Ama önemli olan şu süreci avantajlı bir şekilde pozitife çevirmek aslında. Negatif tarafta takılı kalmamak.
Kovalar halleder. <laughs> Kovalara güvenimiz tam.
Halletsinler, evet. Evet.
Zaten 11 Şubat gibi yeni ay olacak. O bir yeni aydan bir süre sonrası, birkaç gün sonrası onlara yeni başlangıçları tetikleyecektir.
Evet. Aynen öyle. Hilal fazında.
Hilal fazında dağılacaktır üzerlerindeki bu ağırlık.
Evet. İşte o zaman hilal fazında neyin olduğunu, ne olup ne bittiğini tam anlayacakları bir dönemde, daha aktif olacakları bir döneme geçiş yapacaklar. Onun için de biraz daha sabretmelerini tavsiye ederiz.
Peki, zannediyorum Şubat ayı için kovalara şimdilik bu kadar.
Evet, Şubat. Evet, evet.
O zaman sevgili kovalar, Şubat ayı için şimdilik hoşça kalın. Mart ayında tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımızla.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.